Benim adım Mahmut. 31 yaşında. O neydi lan? Rüyamda bir panda gördüm, tepemde tepiniyordu. Benim adım Mahmut, 31 yaşındayım diyordu. Neyse ben acayip susadım. O mutfak nerede lan? Ay mutfağı da bulamıyorum. Ay bu ne lan? Bunu kim koydu lan buraya? Neyse herhalde evet mutfak şurada. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Aa! Hiç kimseyle ben ne yapacağım? <laughs> O ne lan? Ne yapıyor lan? Bismillah, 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 bismillah. Ay tuvalete geldim yanlış. O ne lan, korkmuş işareti yapıyor. Gizli oda. Partime gir. Gizli odama girdim şimdi hayalet. Bok bulur beni. <laughs> İnoy hayalet. Şuradan izleyeyim de enayi'yi göreyim. <laughs> Seni gidi beyinsiz. Hayatım zaten beyin yok ki, ben ne diyorum. Dondoran da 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 dondoran don. Hala benim gözlerim kapalı lan. Hi hi ha ha hi hi ha ha hi hi ha ha hi hi ha ha. Ne oluyor lan? <laughs> Dozadarga pizokke dakkastaga nigurigo bigo diboskara. Oğlum sus lan. Müziği de mahvettin. Seni bir bombalayayım da şimdi gör. Ohoho. Oğlum ne oldu lan? Neyse ben buraya en iyisi kılıçlayayım bari. Dang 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 dang. Olmuyor lan bu neyse. Dogaraga bigusi gostaga. Tong tong tong. <laughs>